Cildi bembeyaz yapan pirinç maskesi. Cezveme bir yemek kaşığı pirinci ekliyorum ve üzerine bir su bardağı süt ekliyorum. İçerindeki laktik asit sayesinde süt ölü derilere nüfuz ederek cildi derinlemesine temizler, cilt rengini düzenler. Üzerine yarım kaşık pirinç unu ekliyorum ve karıştırarak ocağa alıyorum. Kısık ateşte pirinçler pişene kadar pişiriyoruz. Ocaktan aldım ve biraz soğumasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi şimdi soğudu ve mama kıvamına geldi. Şimdi bunu bir kaseye süzgeçten geçiriyorum. Pirincin cildimize faydası cildi beyazlatır, kahverengi lekelerin rengini açar. Pirinç cildi sıkılaştırarak sağlıklı görünmesini sağlar, gözeneklerin temizlenmesini ve cildin yumuşamasını sağlar. Bu şekilde pirinç kremasını süzgeçten geçirerek pürüzsüz hale getirmiş oluyoruz. Şimdi üzerine sadece gliserin ekliyorum arkadaşlar. Bu maskemiz tamamen cilt beyazlatma ve lekeleri giderme üzerine olduğu için başka yağlardan ekleme yapmıyorum. Zaten pirinç başlı başına cilt beyazlatmada en etkili malzeme. İyice karıştırdıktan sonra artık maskemiz hazırdır ve krem kabına aktarabilirsiniz. Bu maskeyi haftada üç gün uygulayabilirsiniz. Yüzünüze sürmeden önce bileğinizin bir köşesinde deneyin. Alerjinizin olup olmadığını öğrenin. Ondan sonra yüzünüze sürebilirsiniz. Sadece yüzünüze değil, koltuk altı ve dirseklere, yani kararan bölgelere de kullanabilirsiniz. Bu şekilde cildinize ince tabaka halinde sürün ve yirmi dakika bekletin, ardından yıkayabilirsiniz. İlk kullanımda bile mutlaka etkisini göreceğiniz bir maske oldu arkadaşlar. Şimdi ben bunu yaklaşık bir on dakika kadar bekletip hemen yıkıyorum. Çok az bekletmeme rağmen diğer elimle renk farkını görebiliyorum arkadaşlar. Sizler de düzenli kullanarak cildinizi beyazlatabilirsiniz.